Cadı bütün gücüyle başının üst kısmını kaldırdı ama beş yüz iki yapıştırıcısı öyle sıkı yapışmıştı ki açmakta çok zorlandı. Tam o sırada güçlü cadı öne çıkarak ona yardım etti. Hiç kimse güzel ve hoş bir yüzün arkasında bu kadar korkunç ve çirkin bir suret olacağını tahmin etmemişti. Uzun saçları bile gerçek değildi. Ucuz sahte bir peruktu. Derisi pürüzlü ve kabarcıklıydı. Üzerinde bazı kıllar vardı. Burnu kartal gibi eğriydi ve altında küçücük bir ağzı vardı. Bunu gören masanın altına saklanan çocuk korkudan titredi. Daha kendine gelememişti ki diğer cadılar da sahte kılıklarını çıkarmaya başladılar. Ayaklarında hiç parmak yoktu. Eldivenlerini çıkardıklarında küçük, kuru elleri ortaya çıktı. Kafaları garip şişliklerle doluydu. Bundan sonra yaşlı cadı emir verdi. Her biri iki üç çocuk yakalayıp geri getirecekti. Ama bedeninde sihirli koruma olan çocuklara kesinlikle zarar verilmeyecekti. Ayrıca kim onun emrine uymazsa çok kötü bir sonla karşılaşacağını da söyledi. Bunu göstermek için yaşlı cadı sadece küçük bir işaret yaptı ve genç bir cadı göz açıp kapayıncaya kadar toprağa karışıp kayboldu. Bunu gören diğer cadılar korkudan titredi. Tam o sırada bir çocuk kapıyı çaldı. İnsanların şüphelenmemesi için cadılar çabucak sahte yüzlerini geri takıp iyi insanlara benzediler. Bir sonraki anda çocuk içeri çağrıldı ve ona gizemli bir iksir içirildi. Çok geçmeden ağzından duman çıkmaya başladı ve bütün vücudu şiddetle titremeye koyuldu. Göz açıp kapayıncaya kadar, çiş yapmak kadar kısa sürede çocuk bir fareye dönüştü. Onu gören herkes öldürmek için hazırlandı.